Hiç şüphe yok ki kekik insan vücudunun tüm organlarına fayda sağlayan bitkilerden biri olduğu gibi arı balı da tedavi edici ve sağlık açısından çok önemli besinlerden biridir. Uluslararası bir dergi yayınladığı son yazısında, hatta size derginin ismini tam verelim en iyisi, The Journal of International Medical Research dergisi tarafından kekikte bulunan yararları, bileşiklerin insanın vücuduna takviye veren gıdalara neden olan E. coli mikropta savaşma yeteneklerine ek olarak mikroorganizmaları öldürme yeteneklerine sahiptir. Ayrıca insan sağlığını tehdit eden 29'dan fazla virüsle savaşabileceği yayınlandı. Zehirlenme veya alerjik bir rahatsızlığa karşı arı balını kekik eklemek, boğaz iltihabının hızla iyileşmesine katkıda bulunur. Aslında bir sorun veya başka belirti görülünce karışım kişiyi sakinleştirir. Çünkü bal doğal ve çok güçlü bir antibiyotiktir ve bağışıklık sistemini güçlendirmeye ve canlandırmaya çalışır. Bu da onu virüslere, bakterilere ve mikroplara karşı daha dayanıklı hale getirir. Kendinize balla haşlanmış kekik hazırlayabilirsiniz. Malzemeleri size şöyle aktaralım. Bir çay kaşığı kuru kekik yaprağı, bir bardak saf su ve bir çay kaşığı bal. Suyu kaynayana kadar ateşte kısık bir şekilde bekletin. Karışımı daha sonra suyunu iyice süzüp için. Böyle bir karışım yapmazsanız kesinlikle dinç ve aktif olamazsınız. Bütün planı uyguladıktan sonra 5 dakika boyunca soğumaya bırakın ve en sonunda bal ekleyin. Bu karışım iştahı kesmeye çalışır ama karşılığında enerjiyi arttırır ve vücudun performansını uzatır. Faydalı besinlerle üzerinizde bulunan bıkkınlık azalmaya başlar. Kekik içerisinde bulunan besinleri ve bileşikleri bal ekleyerek yemek, vücudu ihtiyaç duyduğu enerjiyle birlikte doldurur. Bu da yorgunluğa dayanmasına yardımcı olur. Bir spor uyarıcısı olarak kabul edildiğinden özellikle sporculara fiziksel egzersiz yapmadan önce insanlara tavsiyelerde bulunur. Bilimsel bilgiler, kekikteki yağlar, virüsler ve bakterilerle savaşmada üstün yeteneğe sahip bileşikler içerir. Üretilen birçok antibiyotiği geride bırakacak şekilde boğaz enfeksiyonlarına neden olan mantar ve mikroplar vücut kaslarını iyileştirip kişiyi hasta olmaktan korur ve kas spazmlarını azaltmaya yardımcı olur ve onları rahatlatır. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bu videoları izlemenizi tavsiye ederiz. İyi günler.